Sen söylediklerimi bir düşün. Ya bazen olaylara içeriden baktığımızda çok farklı algılayabiliyoruz. Ama tarafsızca baktığında doğru kararı vereceğine eminim. Karnın mı ağrıyor bakayım senin?
Şimdi ağrıdı.
Tam tahmin ettiğim gibi. Öğrenciler bu rahatsızlığa çok sık yakalanır. O yüzden hemen tedaviye başlamamız gerek. Gel benimle, gel. Babası, Meleğin yardımına ihtiyacı var.
Güzel kızım. Ne oldu?
Hadi beni takip edin, gelin.
Nereye?
Gel, gel, gel. Sorma gel. Bak hala bakıyordu. Gel buraya, gel, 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 gel.
Ya Süleyman abicim, ben sana aşk mektubu yaz diyorum. Sen gidiyorsun intihar mektubu yazıyorsun.
Hiç sorma. Hiç sorma kızım. Az daha kadıncağızın yüreğine inecekti. Ama beni seviyormuş biliyor musun?
Ya seviyor tabii Süleyman abicim. Hani sen bir arkadaşından borç alacağım diyordun. Ne oldu o iş?
Ya nereden getirdin şimdi aklıma? Vallahi hiç sorma. Neyse dur, ben birkaç kişiye daha sorayım. Bulamadım, bulamadım. Çekil şöyle, çekil.
Zehra, şuna böyle romantik falan akıllar verme. Vallahi kalbini kırarım. Hı.
Ay yok abla aman. Bir daha tövbe.
Kolay gelsin.
Aa, buyurun Burak Bey.
İzniniz olursa matematik dersini burada işlemek istiyoruz.
Tabii ki. Buyurun.
Ama burası mutfak.
Matematik hayatımızın her alanında Melekçim. Malzeme konusunda sizden yardım istiyorum.
Tabii ben hemen halledeyim. Ne lazım?
Kek malzemesi.
Hemen getir kızım.
Önce ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakalım.
Gel. Gel yıkayalım ellerimizi, gel. Sıyır kollarını. Hı. Hadi bakalım. Hı.
Kızımı kabuğundan çıkarmanın yolunu bulmuşsun.
Kabuğuna saklanmayı senden öğrenmiş. Sen de hayata katılırsan belki seni örnek alır.
Bu nasıl matematik dersi? Ben hiç anlamadım.